Oo. Hava bugün ne kadar güzel ya. <laughs> Evet, babanız Fenerbahçe an itibariyle ligin lideridir. Lidere selam durun. He, artık hepinize geçmiş olsun. Bu saatten sonra kalkmam. Ben o liderlik koltuğundan kalkmam. Lan nasıl top oynadım be, gördünüz mü? He? beş sıfır çat çut tokmakla. Çok güzel. Şiir gibi top oynuyorum ben. Fred'i gördünüz mü? Fred, Fred'im. Ah Fred'im. Sensiz geçen günlerin tamamına koyayım Fred. Fred müthiş bir top. Hat-trick yaptık, gördün mü? Fred Bahçe. Benim adım Fred Bahçe. Fred Bahçe demeyelim de Gökhan Bahçe diyelim biz ona, daha iyi olur. Böyle böyle yapıyor. Ondan sonra da Mayıs ayı geldiğinde ben kimin ahını aldım dostlar? Nedir benim bu günahım? Ulan oynadığım maç sayısı üç. Ah aldığım takım sayısı üç lan. Kaleci Gökhan'ı gördün mü? He? Gökhan'ı gördün mü? Gökhan'ın Fenerbahçe'ye karşı son dört maç performansı. beş sıfır, beş sıfır, altı sıfır, dört sıfır. dört maçta yirmi gol yemiş. Maç başına beş gol ortalaması. Gördüğünüz gibi herkes Fenerbahçe düşmanı. Lan iftiracı dümbelek. Aynı kaleci birkaç ay önce senden altı gol yemedi mi he? Senden altı gol yiyince şapur şupur, bize gelince ya Rabbi şükür he. Sen kaleciyi konuşacağına hakemi konuşsan oğlum. Hakemin yaptığı katliamı görmedin mi he? Maçın başında Fred'e durup dururken hiçbir şey yokken sarı kart gösterdi, gördün mü? Ulan üç tane penaltım verilmedi be. üç tane penaltım verilmedi lan. Yok yok beş yüz tane amına koy. beş yüz tane ya, ben saydım oğlum. Cidden beş yüz tane penaltısı verilmedi. Çünkü geri zekalı her isabetli pasını penaltı saydığı için oğlum hakeme penaltıya gerek yok ki. Zaten kaleciler alıyor içeri çok güzel. Sen kendini niye yordun? He, Rize'ye kadar niye gittin? Zaten Kadıköy'den de vursan kaleci alacakmış içeri golleri. Ulan aynı golleri dün ben atsam ülkede bir ay boyunca o hal ilan edilirdi lan. Şimdi benim anlamadığım akrabam, sen beş sıfıra mı takıldın? He? Yani beş sıfır sen de kötü çağrışımlar yaptı falan. Yani diyorsun ki beş sıfır yenilen bir takım varsa kesin kalecisi diyorsun maçı satmıştır öyle mi? Vay arkadaşlar, Muslera'yı görüyor musun sen? Haberim olmadan bana maçı satmış ya lan. He dersen ki eğer beş sıfırla alakası yok, kaleci hatalı goller yedi. O zaman da Muslera Young Boys'a sattı maçı. Yanlış mıyım? Ya senin yanlış olduğun tarihte görülmemiştir akrabam. Senin daşşağını Trabzon yesin lan. Ben niye yiyorum lan piç? He? Ben niye yiyorum? Sokuk, koyuk. Ben niye yiyorum lan? Lan ruh hastası. Yani adam diyor ki kendi taraftarı bile kalecisini yuhaladı diyor. Kendi taraftarı bile kaleci dışarı çıktı diyor. Onu demeye çalışıyor. Ayrıca bir istatistik paylaşayım sizlerle. Fenerbahçe ve Rizespor arasında oynanan son on maçı içeride dışarıda. Hepsini Fenerbahçe kazanmış. He. Beraberlik bile yok. Ne güzel tesadüf değil mi? Tamam, bu durum yine de Galatasaray'ın benden beş yediği gerçeğini değiştirmiyor akrabam. Yani beş yedin yani yapacak bir şey yok. E, olabiliyor yani böyle şeyler. Ayrıca sen de geçen sene Galatasaray'dan beş gol yedin. Kaleci golleri yedikten sonra gülüyordu. Onu ne yapacağız? Yok artık ya, bu kadar da fazla. Vallahi bu kadar adamlık fazla. Getir lan. Getir lan, boynuma dolayacağım. Getir lan. Görüyorsun değil mi kuştaşları? Soktuğumun kuş kardeşliğini görüyorsun değil mi? Hangisine dokunsan öbüründen ses çıkıyor. Görüyorsun değil mi? Vallahi ben çok büyük takımım ya. Ciddi söylüyorum, çok büyük takımım. Bu kirli ittifaklara rağmen her sezon şampiyon olun. Vallahi helal olsun bana ya.
Neyse ben sizinle daha sonra ilgileneceğim. Şimdi daha önemli işlerim var. yüz on dokuz yıllık tarihimin en önemli maçına çıkacağım yarın. He. Benim yerim sizin gibi dingillerin olduğu lig değil, Şampiyonlar Ligi'dir. Bu arada benim arkamdaki tablo neden senin arkana geçti göt? He? Neden geçti? İnsan bir haber verir değil mi? Tablolar change yaparken koltuğu da götürseydin amına koyayım. He? Koltuğu da götür. Adamlar haklı lan. Göt adamlar haklı. O kalecinin yediği goller ne lan? Şşş, sikerim belanı he. Yap yap ondan sen. Lan var ya sen var ya az malın gözü değilsin ya. Haklısınız kesin. Ya, o değil de ben bir e, transfer yaptım. Çok güzel bir transfer yaptım ha. Vallahi geçen gün diyordum ya hani Allah'ını seven defansa gelsin diye. Geldi. Allah'ını seven biri geldi defansa. Felix Uduokhai. Uduokhai he, çok, çok imanlı, Allah'ını seven, stoperde durmayı görev edinmiş müthiş bir stoper, müthiş. Ben de efsane bir on numara aldım akrabam Muhammed Cham. Adam müthiş topçu ya. Gerçekten de efsane bir topçu. Bak onuachu'yu da alırsam geri siz o zaman görün beni lan. Benim de göz bebeğim Ferdi gitti lan. Ferdi gitti oğlum, düşünebiliyor musun? Ferdi gitti lan. Gitti canımın cananı, ah le canım, vah le canım, oy canım. Ferdi gitti ama Gökhan geldi canım. Neyse. Ulan benim de çok acil bir orta saha, çok acil bir sol bek almam lazım ya. Ondan önce de çok acil bu Young Boys maçını almam lazım. Young Boys'u elemem lazım ya. Şampiyonlar Ligi'ne kalamazsam var ya perişan olurum lan. Benim Aboubakar'ı gördünüz mü? Ne yapsanız da ne etseniz de gitmem diyor. Kesinlikle. Ben oturacağım paramı alacağım diyor. Dur şunu arayayım ben. Çok sinirlendirdi beni. Arayayım da. Aboubakar'a bak sen ya. Abu... E alo Abuş. Ne yapıyorsun oğlum? He? Boş boş takılıyorsun. Aferin oğlum. Aferin gerizekalı. Aferin. Saçların nasıl Abuş? He? Topiğini sıktın mı oğlum? Ya topiğine soktu. Oğlum sen niye gitmiyorsun lan? Sen niye gitmiyorsun? İstemiyorum artık seni. İstemiyorum. He. Oğlum yaşandı bitti saygısızca amına koyayım. İstemiyorum. Artık benim kalbim Immobile'ye ait. He. Seni istemiyorum lan. Yüzsüz müsün? E iyi vallahi yani. He. Hem yatacaksın hem parana diyor ya. Yedirmezler oğlum sana o parayı. Yedirme. Ulan Muleka bile gitti yüzsüz herif. Sen de git lan. İstemiyorum seni artık ya. Git artık ya. Alo Abu, Abuş. Kapattı. Topik. Bir insan topikse topiktir. Topiğine sokayım senin Aboubakar.